Muhtemeldir ki yani sonuçta ANAP'ta evet.
Temeldir, evet.
Muhtemeldir ki aynı hükümette de görev yaptınız. E son derece de deneyimli bir hukukçu.
Doğrudur. Hani iyi bir iyi bir siyaset adamıdır.
kırk yılın üstünde, değil mi efendim? kırk yılın üstünde siyaset dünyasında Cemil Bey. Onun açıklaması var bu elli artı bir ile ilgili olarak da muhalefetim var. Bütün onlara da bir bakacağız ama öncelikle müsaadenizle Birleşik Arap Emirlikleri, evet bu ziyaret meselesini bir konuşalım. Konuşurken şöyle de başlayayım. Siz ANAP'ın iktidar, sizin iktidarınızı diyeceğim ama öyle demeyeyim. ANAP'ın iktidarı döneminde Arap dünyasında olan ilişkiler hangi boyuttaydı? Yani ilgi duydu mu Türkiye oraya, ilgi duymadı mı? İlgi duyduysa onların refleksi ne oldu?
Çok.
Bütün o deneyimlerinizi de alayım. Öyle başlayalım efendim.
Ee, yani Arap dünyasında ilişkileri geliştirebilmek için çok ciddi gayretler sarf edildi. Ee, ancak o zamanki Arap dünyasına da baktığımız zaman e, bir Irak, Esad, Saddam hı hı. E, vesairesi, e, bunlar için Türkiye kötü bir örnekti. Yani seçimler yapılıyor, askeri darbelere rağmen tekrar seçime gidiyor, demokratik bir rejim geliyor ortaya vesairesi ve e, ilişkileri mümkün olduğu kadar mesafeli tuttular. E, yoksa e, hani Turgut Bey mesela Cezayir'e gidip orada e, zamanında Cezayir'in bağımsızlığını Fransa'ya hani yaranmak için tam Türkiye'nin çekimser kalması en azından oylamada konusunda özür dilemesi vesaire gibi sürekli etkin çalışmalar e, oldu. Hatta öyle ki e, Yaser Arafat e, bir ara e, ayrılmak, uzaklaşmak zorunda kalıp Tunus'ta gizlenmişti. E, beni oraya gönderdi bir hafta kalıp kendisiyle konuşup evet Arap dünyasında ilişkilerimiz nasıl olur vesaire e, diyerekten e, ciddi gayret e, sar, e, sarf edildi.
Ha, siz gittiniz.
Ama Arap dünyasının kendisi dediğim gibi e, Türkiye'den e, uzakta durmayı biraz e, tercih etti. E, Katar o sırada yaklaşmıştı efendim.
Mısır'ın tavrı neydi anımsıyor musunuz efendim? Mısır'ın tavrı neydi?
E, Mısır'la Mısır'la tavır e, yani şey e, düşmancı olmayan oldukça sade sadeydi.
Hatırlıyor musunuz? Ötekiler kadar olumsuz muydu? Hmm.
Yani şey ilişkiler, e, normal ilişkiler, böyle ateşli ciddi bir ilişkiler e, şeklinde e, değildi. Daha sonra bir gelişme oldu. Mısır'da yatırımlar falan iki binlerin e, başında. Ama Mısır'da yine Türkiye'ye karşı e, uzak e, duruyordu. Yani o zaman şunu anlamıştık biz, hani Arap dünyası Türkiye'ye karşı Osmanlı'dan kalan bir ezikliğini devam ettiriyordu ve daha yoğun ilişki kurma e, niyetinde değildi. E, İran'da e, aynı, aynı, aynı şekilde.
Hı hı.
Ama hükümet olarak e, ciddi bir şekilde devlet olarak gayret e, sarf edildi. doksan birden sonra da tabii o gayret e, Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine yöneldi.
Doğru.
Bütün temel taşları da o zaman atıldı. Oradaki en büyük ileriye görüşü de Turgut Bey'in zarar edip etmeyeceğinize bakmayın, Orta Asya ülkelerine uçun diye Türk Hava Yolları'na talimat vermesi. Bugün Türk Hava Yolları'nda çok ciddi para kazandığı hatlar Orta Asya hatlarıdır. Bütün Avrupa'dan filan Orta Asya'ya ancak Türk Hava Yolları üzerinden gidilir, şey edilir. En son yapılan Türk dünyasıyla ilgili toplantılar filan da bunu gösteriyor. Yani Türkiye o doksan birlerden itibaren Türkiye çok ciddi e, katkılarda bulundu. Mesela e, fikir olarak biz söylemiştik ama sonradan e, Süleyman Bey'in başbakanlığı döneminde Milli Eğitim Bakanı Köksal Toptan on bin öğrenciye burs verdi. Yani Türkiye Cumhuriyetlerinden olmayan devletin gençleri yetişsin diyerekten fiilen on bin tane öğrenciye burs verildi. Ondan sonra Türkiye'deki bütün devlet kurumları, sanayi, ticaret odaları vesairesi o kurulan devletlerin olması gereken memurları için e, stajlar yaptı, getirdi, etti. Şöyle diyelim, Sovyetler çökmüştü ama o ülkeler daha önceden devlet olmamıştı. Devlet yapıları yoktu. Valilik gibi, vilayet gibi yönetiyorlardı, ediyorlardı. Ne merkez bankaları var, ne de ticareti bilirler vesaire, hiçbir şey. Bunların hepsi eksiksiz A'dan Z'ye Türkiye sayesinde ve Türkiye üzerinden oldu. Yani çok büyük e, hizmet verildi orada. Hem bu tabii ki bir vefa hizmetiydi, hem de Türkiye'nin hani imkanı vardı ve de Türkiye'yi o ülkeler nezdinde hakikaten bir dost müttefik ülke haline e, getirdi. Yani bugün Orta Asya ülkelerinde